Merhaba çocuklar, sizlerle bu videomuzda Scratch ile tanışacağız. Scratch nedir ve nasıl indirilir bunları öğrenmiş olacağız. Scratch, M I T tarafından hazırlanmış olan sekiz ile on altı yaş arasındaki çocuklara ve gençlere yönelik görsel bir programlama dilidir. Scratch'te neler yapabilirim diye düşünüyorsanız şu anda Scratch'te kendi oyununuzu hazırlayabilirsiniz, tasarlayabilirsiniz, kodlayabilirsiniz ve Scratch'te animasyonlar yapabilirsiniz, etkileşimli hikayeler oluşturabilirsiniz. Hatta, e, okuldan bir ödev verildiği zaman bunu eğitiminizle alakalı bölümlerde de kullanabilirsiniz. Peki bu kadar şeyi yaparken Scratch'le kod yazmak deyince biraz zor geliyor mu bilmiyorum ama e, acaba bunları yapmak zor mu diye düşünürseniz hiç gözünüz korkmasın. Hiç de zor değil. Çünkü Scratch'le, e, kod yazmak çok kolay. Böyle siyah bir ekran ve kod satırları yok. Aksine çok güzel renkli bir sayfası var ve sürükle bırak mantığıyla çalışıyor. Ee, ve çok güzel bir e, arayüzü var ve sürükle bırak mantığıyla çalışıyor. O yüzden Scratch'i kullanması çok eğlenceli ve çok kolay. Peki Scratch'i bilgisayarımıza nasıl indiririz diye soracak olursanız da onu da şöyle indiriyoruz. Ee, arama motorumuza Scratch yazıyoruz. İlk olarak bize Scratch mit Edu'nun sayfası geliyor. Buraya giriş yapıyorum. Hemen karşıma Scratch'in sayfası açıldı. Hikayeler, oyunlar, animasyonlar yap, dünyadaki arkadaşlarınla paylaş diyor. Scratch'in bir de böyle güzel bir yanı var. Yaptığınız animasyonları dünyadaki arkadaşlarınızla, hatta dünyadaki bütün Scratch kullanıcılarıyla paylaşabiliyorsunuz. Nasıl? Hemen şuradan giriş yapıyorsunuz. Daha sonra, yani daha doğrusu önce Scratch'e katılıyorsunuz, üye oluyorsunuz, sonra giriş yapıyorsunuz. Ee, peki üye olmadan da işlem yapabiliyor muyum? Yani program yazabiliyor muyum? Tabii ki yapabiliyorsunuz. İsterseniz online olarak internete bağlı bir şekilde direkt bilgisayar üzerinden e, internete bağlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ya da offline olarak bilgisayarınıza indirir, indirerek internet olmadan kullanırsınız. Peki bunu nasıl yapacağız? Online olarak kullanmak için oluştur ya da yaratmaya başla seçeneğine tıklıyorum. Yaratmaya başla dedim. Açılan sayfa online Scratch sayfası olacak ve şu an buradaki sürümü e, Scratch üçüncü sürüm. Scratch bu zamana kadar üç tane sürüm çıkardı. bir, iki ve üç. üç şu an en güncel ve en yenisi. Online'da da Scratch üçü kullanıyoruz. bir, iki ve üç ile arasında tasarımsal değişiklikler var. Ama kod blokları neredeyse hepsinin aynısı. Peki bilgisayarıma nasıl indiririm ben bunu diye soracak olursanız her zaman internetimiz olmayabiliyor çünkü. O zaman ana sayfaya tekrardan geri gidiyorum. Hemen aşağıya iniyorum. Alt bölümde destek bölümünde indir var. Destek bölümünde indir. İndire tıklıyorum. Bana yeni bir sayfa açıyor. O sırada şunu göstermek istiyorum ben size.
Mesela burada yapım, e, sizin gibi arkadaşların yapmış olduğu ve paylaştığı uygulamalar var. Bunları da izleyebilirsiniz. Hatta bilgisayarınıza da indirebilirsiniz. Şöyle e, sayfamıza tıklamıştık. Destekten indir kısmına tıklamıştık. Böyle bir sayfa açıldı. Burada şunu soruyor. Diyor ki işletim sistemine göre seçer misin diyor. Yani bilgisayarın işletim sistemi ne? Benim kullandığım bilgisayarın işletim sistemi Windows. Sizinkisi hangisi ise üzerine gelip şu şekilde seçiyorsunuz. Ben Windows'u seçiyorum. Aşağıya indiğimde bu şu an bir sürüm, e, yeni sürüm, yani üçüncü sürümü, ama ben eski sürümlerden ikiyi kullanmak istiyorum. Yani buradaki eğitim boyunca da ikiyi kullanacağız. Çevrim dışı iki editörü indir diyorum. Beni yeni bir sayfaya gönderdi. Diyor ki üç aşama var. Birinci aşama Adobe Air aşaması. Scratch'in düzgün çalışması için, daha doğrusu Scratch'in çalışması için bilgisayarınızda Adobe Air programının bulunması gerekiyor. Bunu da nereden yüklüyoruz? Zaten bizim için Scratch çok güzel bir kolaylık sağlamış. Buradan siz e, işletim sisteminize uygun olanı seçiyorsunuz. Ben de şu an yüklü ama eğer yüklü olmasaydı Windows'u indir deyip yükleyecektim bilgisayarıma. İkinci aşama ise e, direkt Scratch'i indirdiğimiz aşama. Windows'a tıklıyorum ve indir diyorum. İndir dediğinizde hemen alt bölümde indirmeye başlayacaktır. Ben e, indirdim zaten. Benim indirilenler bölümünde var Scratch'im. Şöyle göstereyim. Scratch ben indirmiştim. Sizler lütfen durdurmayın. İndirmesini bekleyin. Bilgisayarınızda indirilenler bölümünde Scratch dört yüz altmış bir diye gelecektir setup'ı. Çalıştırmak için iki kere üzerine tıklıyorum. O açılırken ben size şunu göstereyim. Üçüncü aşama destekleyici materyaller aşaması. Üçüncü aşamada size e, ne tarz, hani nereden başlamanız gerektiği ile ilgili küçük minik kullanım kılavuzları, işte Scratch kartları, başlangıç projeleri veriyor. Bunları da dilerseniz indirebilirsiniz. Evet, şu anda diyor ki bana Scratch Offline Editor ile ilgili e, birkaç soru soruyor. Bilgisayarınıza kısa yol simgesi olarak masa üstüne eklesin mi? Evet, eklemesini istiyorum. Yüklemeden sonra, yani yüklemeniz bittikten sonra uygulama direkt açılsın mı? Evet, açılsın istiyorum. Ee, program olarak C'de mi kalsın diyor. Yani nerede yüklü kalmasını istiyorsunuz? Ben burada kalmasını istiyorum. Bir problem yok. Devam et diyorum. Yapma, değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diye soruyor. Buna da evet diyoruz. Korkmayın, burada evet diyeyim. Bunlarda hiçbir problem yok. Şimdi Scratch yükleniyor. Zaten hızlıca yükleniyor hemen. Ee, bir iki dakika kadar bile beklemiyorsunuz zaten. Hemen yüklemem gerçekleşiyor. Siz o sırada mesela destekleyici materyalleri indirdiyseniz onları burada bir kontrol edebilirsiniz. Bir göz gezdirebilirsiniz. Evet, Scratch sayfam açıldı şu anda. Neden hemen açıldı? Çünkü ben oradaki tike ne yapmıştım? Kaldırmamıştım ve demiştim ki yükledikten sonra hemen aç demiştim.
Scratch'imin ana sayfası böyle, yani arayüzü böyle. Kapatıyorum bir. Masa üstümde var mı kontrol etmek istiyorum. Evet, masa üstümde Scratch var. Üzerine iki kere tıklıyorum. Scratch'imin arayüzü açıldı. Evet, buraya kadar yaptık. Şimdi Scratch'i tanıdık. Scratch'i nasıl indirmemiz gerektiğini öğrendik. Ee, Scratch'in menülerini ve üst araç çubuğunu da bir sonraki videomuzda anlatacağım. Sizler de Scratch'te neler yapılabilir diye internette araştırabilirsiniz. Okulda size verilen ödevlerin çoğunu Scratch üzerinde animasyonlara çevirerek yapabilirsiniz aslında. O zaman biraz araştırırsanız e, neler yapıldığını, insanların neler yapmış olduğunu da göreceksiniz zaten. İyi çalışmalar diliyorum.